Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A beşte eğer Premium Edition aldıysanız bedava eşyaları nasıl alacağınızı göstereceğim. Kusura bakmayın, Türkçem biraz bozuk. Uzun süredir video çekmiyorum. Uzun süredir anlatım videosu çekmediğim için kötü. İlk videoyu izlediyseniz yanımda yine aynı şekilde Discord moderatörümüz, Discord'da bizim her şeyimizi sağlayan Murat var. Hoş geldin kral.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar, öncelikle G T A beş Premium Edition aldıysanız telefonunuzu yukarı ok tuşuna basarak açın. Yukarı ok tuşuna bastıktan sonra internete giriyoruz. Ondan sonra buradan Money and Service yazan dolar işareti olan yere üstten tıklıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada Maze Bank Forced olacak. Yanlış okudum büyük ihtimalle.
For you.
Büyük ihtimal yanlış okudum, evet. Buraya giriyorsunuz. Enter Site diyorsunuz arkadaşlar. Burada milyon tane şey var. Bunları boş verin. Bunlar bizim işimize yaramayacak. Buradan e, Bunkers'a tıklayacağız arkadaşlar sağ üstten. Bunkers'a tıkladığımız zaman map'in en üstünde, en uçta bir tane dolar işareti olacak. O dolar işaretine tıklayıp buradan hiçbir şeyi ellemeden e, hepsini birinci stil olarak seçip arkadaşlar buradan hepsini birinci stil olarak seçip bazıları para ekliyorsa onları bir daha tıklayıp kaldıracaksınız. sıfır liraya, sıfır dolara daha doğrusu bu e, bunker'ı alacaksınız. Bu bunker'da ne yapabiliyorsunuz? Para kasabiliyorsunuz. Eşyalarınızı satarak para kazanabiliyorsunuz. İkinci olarak yine aynı yer, aynı şeyi yapıyoruz. Money and Service'e giriyoruz. Buradan Destiny Exclusive var. Buradan yine aynı yere giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi dolar işareti olan bir yer daha var. Aynı şekilde buradan da her şeyi arkadaşlar bedava olarak seçiyoruz ki bende de öyle. Ben de Premium Edition olarak aldım. Bende de her şeyi bedava. Fakat Organization Name yazıyor bakın arkadaşlar. Buraya kendi isminizi veya istediğiniz bir ismi bir kereliğine bedava yazabiliyorsunuz. İstediğiniz fontta, istediğiniz şekilde. Buna dikkat edin. Sadece onu söylüyorum. Başka ne yapabiliyoruz? Bir saniye.
Ee, bedava arabalar var.
Evet evet bedava arabaları göstereceğim. Fakat o en son. Yeniden telefonumuzu açıp girdiğimiz zaman arkadaşlar burada burayı boş veriyoruz bu seferlik. Burasıyla işimiz yok. Travel and Transport'a geliyoruz. Burada Legendary bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Shorter by Price diyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü bedava araba var. Bir sürü dediğimde yani <laughs> daha doğrusu beş tane araba var.
Birkaç
Bu beş tane arabayı istediğiniz gibi bedava alabiliyorsunuz. Fakat modifiye ederken para ödüyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Modifiye ederek para ödüyorsunuz. Fakat modifiye etmezseniz bedava kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı bir yerde daha var kendisinin. Bedava araba alabildiğimiz bir yer G T A beşte. Burada da aynı şekilde Short by Price diyorsunuz arkadaşlar. Burada Pegassi Vortex diye bir motor, Omnis diye bir tane araba, Western Zombie diye bir tane motor alabiliyorsunuz bedavaya. Bunları kaçırmanızı tavsiye etmem.
Markette da var kankam.
Aynen öyle. Warstock'ta da hemen arkadaşlar girelim.
Sort by price yaptığımız zaman burada işlemiyor mu? Yok, işliyor. Bir tane de burada yanında taramalısı olan bir tane araba var. Eğer göreve gidecekseniz ve hiç taramalısı olan bir arabanız yoksa yanında taramalısı olan bir araba alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi burada da küçük bir A K'si var. Ee, başka Deni'de yok. Rock burada vardı sanırım. Bugün bu aylık vardı sadece ama bir denizaltı var. Eğer bu videoyu bu ay içerisinde izliyorsanız veya bu hafta içerisinde izliyorsanız almanızı tavsiye ederim. bir milyon üç yüz bin dolarlık bir denizaltı bedava oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada bir sürü bedava alabileceğiniz eşya size tanımlıyor oyun. Bugünlük videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün G T A beşte bedavaya nasıl eşya alırız onu öğrendik. Aşağıdan like atıp abone ol tuşuna basıp yanındaki bildirimi açarsanız bildirim tuşunu açtığınız için bütün bildirimleri, benim kanaldan gelen bütün bildirimleri alabilirsiniz. Dediğim gibi bugünlük videomuzdan bu kadardı. Murat'a videoya destek ettiği için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, oyunla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.